Basına ve kamuoyuna. iki bin yirmi bir yılını geride bıraktık. Ancak ne yazık ki yaşadığımız sorunları geride bırakmadık. iki bin yirmi birde aralıksız devam eden zam yağmuru, iki bin yirmi ikinin ilk dakikalarından itibaren zam kasırgasına dönüşmüştür. Elektrikten doğalgaza, akaryakıt ürünlerinden ulaşıma yapılan fahiş zamlar hepimizin üzerine kabus gibi çökmüştür. İktidarın döviz kurunun düşmesiyle övündüğü koşullarda yapılan bu zamlarla ekonomik krizin yükü yine halka, emeğiyle geçinen, emeğiyle geçim mücadelesi veren milyonlara yıkılmaktadır. Elektrikte yüzde yüz yirmi yedi, doğalgazda yüzde yirmi beş, vergi, resim ve harçlarda yüzde otuz altı, halkın vergileriyle yapılan ve normal koşullarda ücretsiz olması gereken köprülerin geçiş ücretlerinde yüzde yirmi beş oranında yapılan fahiş fiyat artışlarının adı zam değil, zulümdür. Buna rağmen yıl boyunca yaşanan zam yağmuru TÜİK vasıtasıyla açıklanan resmi enflasyon rakamlarına yansımamıştır. Dün açıklanan TÜİK verilerine göre Aralık'ta enflasyon yüzde on üç nokta elli sekiz artmıştır. Buna göre yıllık genel enflasyon yüzde otuz altı nokta sıfır sekiz, altı aylık enflasyon yüzde yirmi beş nokta dört olmuştur. Bilindiği üzere kamu emekçileri ve kamu emekçisi emeklilerinin maaşları toplu sözleşme gereğince iki bin yirmi bir yılının ikinci altı ayı için yüzde üç arttırılmıştır. Buna göre Temmuz-Aralık arasını kapsayan altı aylık enflasyonun yüzde üçü aşan kısmı, yani yüzde yirmi iki nokta dördü kamu emekçilerinin ve emeklilerinin maaşlarına enflasyon farkı olarak yansıtılacaktır. Ard-, ardından söz konusu maaşlarda yedinci dönem toplu sözleşme gereği Ocak ayından itibaren yüzde beş artış yapılacaktır. İktidar yanlısı medya hiç utanmadan, sıkılmadan memura, memur emeklisine müjde, maaşlara yüzde yirmi yedi buçuk zam manşetleri atmaya başlamıştır. Evet, kamu emekçilerinin ve emeklilerinin maaşları Ocak ayından itibaren enflasyon farkı ve toplu sözleşme zammı ile yüzde yirmi yedi buçuk artacaktı. Dün akşam toplanan Bakanlar Kurulu toplantısı sonrasında Cumhurbaşkanı'nın müjde verir gibi açıkladığı yüzde iki buçukluk artış emekçilerin beklentisinden çok uzaktı. İğneden ipliğe zam kasırgasının sürdüğü mevcut koşullarda TÜİK tarafından açıklanan resmi enflasyon verilerinin kamu emekçileri, işçiler, emekliler başta olmak üzere halk nezdinde hiçbir karşılığı kalmamıştır.
Çünkü TÜİK, TÜİK çok uzun süredir emekli kesimlerin maaşlarını, ücretlerini baskılamanın düşük maaş ücret politikasının aracı haline getirilmiştir. Bir kez daha altını çiziyoruz.
Rakamlar yalan, yoksulluk gerçek.
Rakamlar yalan, yoksulluk gerçek. Rakamlar yalan, yoksulluk gerçek. Bizi esen, ezen suni rakamlardan ibaret TÜİK'in resmi enflasyonu değil, hayatın gerçek enflasyonudur. Bizi ezen, nefes almaz hale getiren, iğneden ipliğe yapılan fahiş zamlardır. Temel gıda maddelerinde sadece son bir ay içinde yaşanan artış yüzde yirmi beşi aşmıştır. Son bir yılda yaşanan artış ise yüzde sekseni bulmuştur. Son bir yılda elektrik yüzde yüz elli beş, doğalgaz yüzde kırk üç zamlanmıştır. Dört kişilik bir ailenin hem açlık hem de yoksulluk sınırı son bir yılda yüzde elli beş artmıştır. Açlık sınırı dört bin T L'yi, yoksulluk sınırı on üç bin T L'yi aşmıştır. Bağımsız iktisatçılardan oluşan Enflasyon Araştırma Grubu verilerine göre ise iki bin yirmi bir yılında tüketici enflasyonu yüzde seksen iki nokta seksen bir, seksen bir artmıştır. Bekar bir çalışanın aylık yaşam maliyeti Aralık ayı itibariyle beş bin T L'ye dayanmıştır. Sürekli övünülen asgari ücret zammı dahi yirmi gün geçmeden bekar bir çalışanın aylık yaşam maliyetinin altında kalmıştır. iki bin yirmi bir yılı başında üç bin dokuz yüz otuz iki lira olan en düşük kamu emeklisi maaşı ile beş yüz otuz üç dolar alınabiliyor iken vergi kesintileriyle Aralık ayında dört bin yüz yirmi T L'ye düşen söz konusu maaş ile bugün alınan dolara bugün alınan dolar iki yüz yirmi bir, iki yüz yirmi birim azalarak üç yüz otuz dolara inmiştir. Akaryakıt, elektrik ve doğalgaz fiyatları fiyat artışları ile yapılan bu zulmün birkaç gün içinde iğneden ipliğe her şeye yansıması kaçınılmazdır. Nitekim TÜİK rakamları bile üretici enflasyonun yıllık yüzde seksene dayandığını göstermektedir. Milyonlarca ça-, milyar, milyonlarca çalışan kamu gibi milyonlarca çalışan gibi kamu emekçileri de TÜİK vasıtasıyla açıklanan sanal rakam, sanal rakamların enflasyon diye yutturulmasından bıkmıştır. Buna rağmen kara kışın ortasında bu hayat pahalılığı ve zam kasırgası içinde kamu emekçilerinden ve emeklilerinden daha fazla fedakarlık beklemek tek kelimeyle aymazlıktır. Tüm çalışanlar gibi kamu emekçileri de bu süreçte daha fazla yoksullaşmıştır.
Dolayısıyla bu koşullarda altı milyon kamu emekçisi ve emeklisinin sahte verilerden türetilen enflasyon farkı ile çoktan kadük hale gelmiş toplu sözleşme artışları ile yetinmesi beklenemez. iki bin yirmi iki yirmi üç yıllarını kapsayan toplu sözleşme gittikçe artan hayat pahalılığı karşısında çoktan kadük olmuştur. Bunun için önce, öncelikle emeğiyle geçim mücadelesi veren tüm kesimlerin biraz nefes almasını sağlamak için son yapılan fahiş zamlar geri alınmalıdır. Temel tüketim maddelerinde K D V sıfırlanmalıdır. Kamu emekçilerinin ve emeklilerin yıllardır artan kayıplarını gidermek için iki adımlı bir plan hayata geçirilmelidir. İlk adımda kamu emekçilerinin ve emeklilerin maaşları Ocak ayından itibaren en az asgari ücrete yapılan artış oranında, yani yüzde elli nokta dört oranında arttırılmalıdır. İkinci adımda mevcut toplu sözleşme sistemi derhal değiştirilmeli, grev hakkı ile tamamlanan evrensel gerçek toplu sözleşme sistemine geçilmelidir. Bunun devamı olarak en geç üç ay sonra toplu sözleşme masası kurulmalıdır. Tüm tarafların ve bağımsız iktisatçıların katılımı ile dört kişilik bir ailenin yoksulluk sınırı tespit edilmelidir. Tüm kamu emekçilerinin maaşları en düşük maaşı yoksulluk sınırı üzerine taşımak üzere yapılan artış oranında arttırılmalıdır. KESK olarak tüm kamu emekçilerini insanca yaşamaya yetecek bir ücret talebine sahip çıkmaya, hayat pahalılığına, adaletsiz vergi sistemine, yoksulluk, yolsuzluk ve israf düzenine karşı emeğin haklarını korumak için birlikte mücadele etmeye çağırıyoruz. Teşekkür ederiz. Tüm katılımcı dostlara teşekkür ediyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz.